Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
O Tayfun ibnesine de söyle bir ara bana görünsün.
Yavşak. Safi rüzgar. Ulan o ter kokunla sana hangi karı yanaşır be ha?
Ya Sabri abiden zarar gelmez. Ben öyle kötü adamları sokar mıyım ailemize?
Ya kardeşim gelse ne olur yani? Ben tarzdan bahsediyorum ya. Yani o arkadaşın tarzı biraz yanlış. Sabri abim bizi yanlış tanımasın yani. Bizim paraya ihtiyacımız yok. Yani ben burayı filmcilere kiraya veriyorum. on beş lira geliyor. Ay sonuna kadar idare ediyorum abi.
Ya ben kefilim diyorum Sabri abiye. Bitti.
Yani o zaman diyecek bir şey yok yani. Getirdin mi kekleri?
Getirmez miyim? Buzdolabına koydum. Ortam şöyle bir kendine gelsin, çakarız birer tane. Ben bir ufak su dökeyim, sonra yukarı çıkarız, oradan da kaçarız.
Tamam, tamam. Kimseyi alma yanımıza.
Okey.